Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen. Gönen manzaralı yirmi bir bin iki yüz metre. Resmi kadastrol yola cepheli güzel bir konumdaki tarlanın çekimi için geldik. Soğuk bir hava, kuru hava, güneşli ama soğuğu keskin. Evet, bu tarlanın çekimi için geldik. Detaylı çekim için iç, içeri doğru yavaş yavaş geçelim. Buyurun. Evet değerli takipçilerimiz, tarlanın içerisine girmeden önce sizlere şöyle resmi kadastrol yolumuz. Evet, burası resmi kadastrol yolumuz. Buradan tarlanın üst kısmındayız. Evet, tarlanın üst kısmı burası. Gördüğünüz gibi şu anda içerisinde küçük baş hayvan var. Bu da ne demek oluyor? Burada çiftlik yapıp hayvancılık yapabilirsiniz. Karşıda e, Gönen, gördüğünüz gibi Gönen yolu buradan devam ediyor. Gördüğünüz gibi tarlanın alt ucunda vatandaş bağ evi yapmış. Evet, gördüğünüz gibi bağ yolu. Bu yanımızdaki kadastrol yol e, diğer köylere de bağlantı yolu olarak kullanılıyor. Evet, şöyle bir yakın çekim sizler için. Gördüğünüz gibi maşallah davarlar tarlamızda yayılıyor. Evet değerli takipçilerimiz, ne demiştik? yirmi bir bin iki yüz metre resmi kadastrol yola cepheli tarlamız. Çiftlik için uygun. Yanlarında farklı çiftlikler var. Yani farklı dediğim bayağı bir çiftlik bölgesi diyelim. Gönen'i biliyorsunuz. Etiyle, sütüyle, patlıcanıyla bir numaralı Gönen baldosu ile meşhur. Evet, görüyorsunuz davarları. yirmi bir bin iki yüz metre otlak olarak kullanılıyor. Selamünaleyküm. Bereketli olsun, kolay gelsin.
Evet, dayım davarları gidiyor. Merinos. Evet, tarlamızın alt ucuna doğru sınırdan iniyoruz. Tarlamız biraz meyilli. Sulak bir tarla. Alt ucunda su çıkartan komşularımız var. Biz yine tarlanın alt ucuna doğru iniyoruz. Evet, buraları biraz meyilli. Yine şöyle bir üst kısma doğru sizler için çekelim. Evet, yerimiz gördüğünüz gibi burası. Tatlı bir meyili var. Burada baya bir meyili var. Tek tapu yirmi bir bin iki yüz metre. Yanında küçük bir çalılık, yani orman var bu şekilde. Köye ise yani bir kilometre gibi bir mesafede. Allah, ürktük ya. Evet, komşu da buradan inip çıkmış. Evet, kestirmeden gidersen Gönen'e dört beş kilometre. Ana asfalta çıkarsan Gönen'e altı kilometre gibi bir mesafede. Evet, tarlanın alt ucu değerli takipçilerimiz, alt ucundan sizler için şu şekil gösterelim. Alt tarafı biraz meyilli. Burada çiftlik yapmak istemeyenler için burada meyvecilik, ceviz, armut, zeytin olabilir. Tabii ki bu toprak yapısıyla alakalı. Topraktan örnek alıp toprak analizi yaptırıp ekerseniz daha iyi. Aziz Allah, şan Allah. Evet, ikindi ezanı okunuyor. Toprağı geçirgen bir kara toprak. İçerisinde büyük bir meşe ağacı var. Yine biz tarlanın üstüne doğru çıkalım. Evet, tarlanın alt tarafındayız. Tarlamız yine şu şekil sizler için gösterelim. Alt ucu bu şekilde değerli takipçilerimiz. Tek tapu Bu meşe ağacı. Gördüğünüz gibi büyük bir meşe ağacı. Yazın sıcağında bunları altında hayvanlar güneşliyor. Evet, tarlanın alt ucundan devam edersek şöyle geniş bir sizler için anlatım yapalım. Evet, takip ettiğiniz gibi değerli takipçilerimiz, tarlanın üst kısmı görüyorsunuz, hayvanlar orada. Yol üst taraftan yine devam ediyor. Yani geniş bir kadastrol yola cepheli bu tarlamız. Yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun diliyoruz. Evet. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, birbirinden güzel çekimlerimizi, videolarımızı izlemeyi unutmayınız. Evet, tarlanın alt ucuna geldik. Çok güzel bir kulak tarzı bir yeri daha var. Bu da tarlana, tarlaya dahil bu şekilde. Evet. Komple etrafı çevrilmiş yerimiz burası. Tarlanın en son kulağı burası. Hele şöyle bir sizler için yakın çekim yapmak istiyorum. Değerli takipçilerimiz, neresi karşımız? Gönen. Evet, burası Balıkesir Yeşil Gönen. Değerli takipçilerimiz, şu muhteşem görüntüye, manzaraya bakar mısınız? Evet, burası Balıkesir Gönen ilçesi. Yani ne diyoruz? Doğa ve şehir manzaralı bir tarlamız. Düşünebiliyor musunuz? Buraya güzel bir çiftlik yaptınız. İçine güzel bir bina yaptınız. Doğa ve şehir manzaralı bir yerimiz. Toprak yapısı da güzel bir toprakları var. Kumsal, gördüğünüz gibi geçirgen toprakları var.
Evet değerli takipçilerimiz, yirmi bir bin iki yüz metre bir tarlanın çekimini yaptık sizler için. Videomuzun başında ve sonunda resimleri de göreceksiniz. Akşam güneşi bize doğru da vuruyor. GÖNEN Güçlü Emlak'a abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. GÖNEN Güçlü Emlak'ta kalın, yatırımda kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.